Allah rahatlık versin.
İyi geceler Tarık amca.
Tarık, Tarık! Geliyorlar, beni öldürecekler. Geliyorlar.
Cebbar Usta olacak, binanın tamir işinde çalışıyorlar.
Söyle gitsinler. Benim burada olduğumu kimse bilmemeli. Söyle gitsinler.
Şimdi diyorum ki mesela deli beli, kız bir karşımıza çıksa elli bin.
Ben hiç bin lira görmedim biliyor musun usta, büyük müdür?
Yok canım, şöyle bir şey. Mor bir kağıt alt tarafı.
Ee,
Ama ellisi bir araya gelince...
anlatsana usta.
Elli binin de adı kaldı ya. Yine de işimizi görür.
Merhaba.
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 Biraz sonra şehre ineceğim. Çok mühim bir işim çıktı. Birkaç gün kalacağım orada.
Bugün çalışmayalım beyim.
Kalsın Cebbar Usta. Dönüşte kahveye uğrar sizi alırım.
Nasıl emredersen öyle olsun beyim. Ee, bugün gazete ister misin?
Hep deli kızı arıyorlar.
Deli kızı mı?
Tımarhaneden kaçmış. Gazete yazıyor. Sağlıcakla kal beyim.
Eyvallah abi.
Bak, kurtulduk. Bulana elli bin lira mükafat. Sinir kliniğinden kaçan deli kız hala bulunamadı.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Şey... Kahvaltınızı getireyim.
Paraya ihtiyacım var. Elli bin lira ediyormuşsun, seni satacağım. Bırak!
Çıldırdın mı sen? Hasta olduğunu biliyorsun. Bu yapılır mı?
Paraya ihtiyacım var. Hem kızdan bana ne? Elli bin lira bu, düşünsene.
Yavaş konuş.
Yo, kızı gözüne kestirdiysen o başka. O zaman parayı sen verirsin.
Terbiyeli konuş.
Bana para lazım. Bir an önce kaçmam lazım buradan. Sat evi. İstersen başka yerden bul. Bana para bul, anladın mı? Yoksa kızı da satarım, seni de.
Ona elini sürersen kırarım elini. Anladın mı? Abiye falan dinlemem. Bunu böylece bil. Paraya gelince, bir an önce defolup gitmen için her şeyi yapacağım. Gerekirse aylardır onarmaya çalıştığım baba evini yok pahasına da olsa satacağım. Senden iğreniyorum.
Aşk, intikam, fedakarlık, otuz bir kısım tekmili birden. Pek yakında bu salonda. Geliniz, görünüz. Dünyanın en romantik aşk hikayesi. Başrollerde Acemi Zampara Tarık.
Varlığımla sizi güç duruma düşürdüm Tarık Bey. Buraya gelmemek elimde değil. Ama şimdi gitmek elimde. Benim için kimsenin üzülmesini istemiyorum. Baba evinizi de satmayın. Boş bir çırpınıştı benim. Beni satabilirsiniz. Madem ki elli bin liranın sizin için bu kadar önemi var.
Ha. Kadının yüreklisine de bayılırım. Demek tımarhaneye dönmeye razısın. Sana yazık olur güzelim. Sen daha iyi işlere yararsın. Öyle değil mi Tarık? <laughs> Bunun hesabını senden soracağım. İkinizden de.